Ücretsiz Yazılım Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda HTML nedir konusunu işleyeceğiz. HTML, Hypertext Markup Language'ın kısaltmasıdır arkadaşlar. Anlamı da web sayfalarının oluşturulması için kullanılan standart metin işaretleme dilidir. Biliyorum bu açıklama pek fazla anlaşılır olmamış olabilir ama bu videonun sonunda HTML'nin ne olduğuna dair kafanızda daha net bir bilgiye sahip olacağınıza inanıyoruz. HTML'ye gelmeden önce Tim Berners-Lee 1989 yılında WWW'yi icat etti. 2 yıl sonra da HTML'yi icat etti. Ya aynı kişi Tim Berners-Lee. 1991'den başlayarak 2017 yılına kadar HTML güncellenerek 5.2 versiyonuna kadar geldi. Şu an 2021 yılının Şubat ayındayız arkadaşlar. Bu videoyu çekerken henüz HTML 5.2'nin üzerinde bir versiyona geçmedi. Dolayısıyla biz videolarımızı 5.2'ye göre anlatacağız. İlerleyen dönemde eğer 5.2'nin üstüne bir versiyon gelirse aradaki farkları da bir video olarak sizlere anlatacağız. Peki dedik ki web sayfalarının oluşturulması için kullanılan standart metin işaretleme dilidir. Biz bunu nerede yazacağız? Anlamda yani tanımda vermiş olduğumuz gibi herhangi bir metin editörüyle yazabilirsiniz. Bu Notepad olabilir, Notepad++ olabilir, işletim sisteminizdeki herhangi bir metin editörü olabilir arkadaşlar. Fakat biz size 3 tane program önereceğiz arkadaşlar. Bu programlardan ilki Microsoft'un yazmış olduğu Visual Studio Code. Bunun kullanmış olduğunuz işletim sistemine göre Windows, Linux ya da Mac dosyalarını indirip kurabilirsiniz. Bir diğeri Aptana Studio. Aptana Studio'nun kendi sayfası indirme kısmı olarak sizi GitHub'a yönlendirecek. GitHub'ın içerisinden de release olarak şu an Şubat 2021'e göre güncel versiyonu 3.7.2. Buradan da işletim sisteminize göre olan hangi dosyaysa o dosyayı indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü olarak Komodo Edit. Şimdi Komodo Edit aslında ücretli bir yazılım ama Komodo Edit'in bir free versiyonu var arkadaşlar. Pricing kısmına girerseniz burada free olarak Komodo Edit'i de görebilirsiniz. Yani biz bu üç programı bir tanesini seçebilirsiniz. İnternette herhangi bir önerilen programı da kullanabilirsiniz. HTML yazmak için illa bu üç vermiş olduğumuz bu üç programı kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Siz hangi programı istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Peki bu metin işaretleme dili burada nerede? Yani biz bu gördüğümüz bu sayfalarda metin işaretleme dili nedir? Şimdi bunun için ben Bootstrap bir kütüphanedir arkadaşlar. Hazır kütüphane. Open source yani açık kaynak kodludur. Onun albüm örneğini açtım. Şimdi bu gördüğümüz sayfa, yani buradakiler şimdi firmaların kendi sayfaları, GitHub'ın sayfası, ActiveState'in sayfası gibi, Microsoft'un sayfası. Dolayısıyla şimdi bunun kaynak kodunu açmayalım. Biz open source olan Bootstrap'ın bir örnek sayfasından gideceğiz. Sayfayı sağ tıklıyorum. Arkadaşlar, benim bilgisayarım İngilizce olduğu için bende İngilizce veriyor. View Page Source diyor. Siz de sayfa kaynağını görüntüle diyecek. Kaynağı görüntüle dediğimde bambaşka bir sayfaya geldik. Yani bu her zaman görmüş olduğumuz web sayfalarından hiç alakası olmayan bir kısma geldik. İşte burası arkadaşlar metin işaretleme dillerinin olduğu yer. Tabi burada birçok işaretleme var. Bu işaretlemelerin hepsini İngilizce olarak biz tag diye tabir ediyoruz ama Türkçe'ye etiket olarak çevireceğimiz bir bölüm. Birinci satırda küçüktür ünlem işareti doctype boşluk html büyüktür işaretini vermiş. Bu yazılmış olan bu dokümanın HTML'in 5.2 versiyonuna göre yazıldığını belirten ifadedir arkadaşlar. Bu bir kalıp. Eski versiyonlarda bunlar çok daha karmaşık, çok daha uzun, çok daha değişikti. Bu en sade, en güzel, en rahat kullanılan şekli. Eskisinde gerçekten zorlanıyorduk. Yani artık sürekli yaza yaza ezberlemiştik ama ilk defa karşılaşanlara zor geliyordu. Sayfalarda ilk verilecek olan şey HTML'nin hangi versiyonuyla yazıldığını belirtmeniz gerekiyor. Ardından HTML etiketi açılır arkadaşlar. Etiket açılımı dediğimiz şey arkadaşlar küçüktür işareti, HTML büyüktür işareti. HTML bizim etiketimizin adı. Bu HTML olabilir, head olabilir gördüğünüz gibi, meta olabilir. Burada mor renkle görmüş olduklarınızın hepsi birer etikettir arkadaşlar. HTML açılır. HTML etiketinin kapanışı vardır arkadaşlar. Kapanış da burada küçüktür, ters slash HTML büyüktür. Bu şunu diyor. Sayfanın ikinci satırında tarayıcıya diyor ki HTML işaretlemelerim ikinci satır itibariyle başlayacak. Yani 1'de 5.2'yi verdi. 2'de diyor ki HTML artık başlıyor ve 232. satırda bitti diyor. Tabi bu sayfanın örneğine göre olmuş olan bir şey. Bu bizim sayfalarımızda da böyle olacak değil ama felsefe olarak aynısı olacak. Yani biz de doctype'ı yazacağız. HTML, HTML açacağız. HTML'den sonra gelen head'i açacağız. Head kapanacak. Aynı HTML gibi arkadaşlar. Açılacak, kapanacak. Head'den sonra body etiketi açılır. Body etiketi HTML'nin kapanmasından önce kapanır. En dışta HTML kapanır. Ondan önce de body kapanır. Bunlar şablondur arkadaşlar. Bunları bir sonraki derste head etiketlerini, yani burada kullanabileceğimiz etiketleri açıklarken yine bahsedeceğiz. Şimdi biz bir örnek yapalım arkadaşlar. Ben masa üstünde bir HTML klasörü açmıştım. Hatta bu klasörü kapatayım. İlk defa kurduğunuzu varsayıyorum Visual Studio'yu. Herhangi bir dizinde bir klasör oluşturdunuz diyelim ve o klasörü açacağız arkadaşlar. Masa üstündeki HTML'yi seçiyorum. Dolayısıyla bana burada sol bölümde HTML klasörünün içerisinde yapacağım bütün dokümanları bana burada gösterecek. Şimdi tabii dokümanımız yok ama HTML nedir?
.html, .html'dir arkadaşlar. HTML dosyalarının uzantıları. Bunu açtık. İlk yapacağımız şey doctype'ı vermemiz gerekiyor. Şimdi dikkat ettiyseniz editör bana bir suggestion yaptı. Bir öneride bulundu. Yani bunu mu aramak istiyorsun? Hani tıpkı Google kullanırken bir şeyler yazmaya başlıyorsunuz aramak için. Google size önerilerde bulunuyor. Şimdi editörün de güzel yanı bu arkadaşlar. Tıklıyorum, otomatik olarak kendi yazıyor. HTML yazıp Enter'a basıyorum. HTML etiketini açtı ve kapattı. Head'e yazıyorum, kapatıyor. Body yazıyorum, açıyor ve kapatıyor. Şimdi bu görmüş olduğunuz bir şablon. Hatta oradaki örnekteki gibi yazalım. Bizimki tr olacak. Biz bu şablonu arkadaşlar her zaman kullanacağız. Şablon içerisinde, head içerisinde, body içerisinde sayfanızın tasarımına göre, kafanızdaki tasarladığınız sayfaya göre değişiklik gösterebilir. Ama bu kısımlar her zaman olacak. Bunları yazmazsak ne olur arkadaşlar? Bunları yazmazsak yaşayabileceğiniz şeyler, örneğin doctype'ı vermediniz, 5.2'yi vermediniz. Halbuki HTML'nin 5.2'sine göre yazılmış bir etiket var ve bunu sayfada kullandınız. Tarayıcı sorun yaşayabilir arkadaşlar. Yani kullanıcılar sayfayı düzgün görüntüleyemeyebilir. O yüzden bunu alışkanlık haline getireceksiniz. Bu şablon her zaman yazılacak, araları değişebilir. Bir sonraki derste bahsedeceğim head etiketlerinden arkadaşlar. Bir title vardır. Sayfamızdaki başlığı verir. Bir meta etiketi kullanırız. Bunları her zaman yazacağız. Tabi her zaman yazacağız derken aynısını yazmayacağız. Projeden projeye değişecek arkadaşlar. Şimdi bize yapacağı şey şu. Ctrl S ile dosyayı kaydettim. Tarayıcı başlayacak. Diyecek ki doctype HTML 5.2'ye göre yazılmış bir dokümanı yorumlayacağız diyor. HTML etiketi açılmış. Dil Türkçe TR. Sayfa üst başlığı olarak title verilmiş, başlık verilmiş. HTML nedir? Bu tarayıcının sekme kısmında gözükecek arkadaşlar. Meta charset dediği karakter seti. Sayfanın karakter seti UTF-8. Şimdi bunun nedeni şu arkadaşlar. Klavyemi Türkçe'ye çeviriyorum. I, yumuşak G, Ü, Ş, Ö, Ç gibi Türkçe karakterlerimiz var. Yani Latin harflerinde olmayan. Şimdi Latin'de küçük i var. Sonuçta küçük i yazarsam orada bir şey yapar. Büyük harflerle yazalım bir de bunları. Şimdi bu UTF-8'in görevi bu karakterleri düzgün bir şekilde görüntülemek. Biz masa üstüne gidelim arkadaşlar. HTML klasörümüzde az evvel oluşturmuş olduğumuz dosyayı açalım. Şimdi biz UTF-8 verdik. Düzgün görüntüledi. Title'ı şurada hemen HTML nedir diye verdi. Yani sekme kısmında bizim yazdı. Body kısmına yazmış olduğumuzu da kullanıcıya görüntüledi. Şuradan meta'yı kaldırıyorum hemen. Eğer meta'yı vermezsem arkadaşlar body içerisinde burada yazmış olduğum her şeyi Latin harfleriymiş gibi zannedecek. Tabi Latin harfleri içerisinde bizim Türkçe karakterlerimiz olmadığı için bu sayfada düzgün görüntülenmeyecek. Dolayısıyla Bu meta'yı sayfalarınızda muhakkak vermek zorundasınız arkadaşlar. Eğer Latin harfleriyle çalıştığınız bir web sayfası yapmıyorsanız, yani yabancı dilde bir sayfa yapmıyorsanız İngilizce UTF-8'i vermeniz gerekecektir. Burada ana kısım head içerisinde sayfa ile ilgili üst bilgiler verilir. Body artık kullanıcının, sayfanıza gelen kişilerin göreceği kısımdır arkadaşlar. Sayfayı yenileyim. Gördüğünüz gibi harfler tekrardan düzeldi. Dolayısıyla başta söylediğimiz gibi HTML nedir'in bu videonun sonunda kafanıza daha net oturacağını tahmin ediyorduk. HTML budur arkadaşlar. Bir metin işaretleme dilidir. Kendine has etiketlerden oluşur. Burada etiketler, şurada body içerisinde söyle yapalım. Etiketler nasıl olacak? Bize otomatik olarak açıyor. Alfabetik olarak A, A, B, B, R, adres, area, article, site, audio, B, base, BDI, BDO. Bunların her birinin farklı kullanımları var arkadaşlar. Bunları zaten ilerleyen derslerde anlatacağız. Ama genel olarak kullanımı küçüktür işareti, ardından etiketin adı, büyüktür işareti. Tabii şimdi bana Visual Studio bunun bir etiket olduğunu zannedip otomatik olarak açtığım etiketin ismine göre bir kapatma yaptı. Buraya bir şey yazsam, bir metin yazsam da bunun bir önemi yok. Çünkü böyle bir etiket yok. Yani etiketin adı diye bir etiket yok HTML'de. Bunu bana düz bir metin gibi verecek. Gördüğünüz gibi yani herhangi bir yorum yapamadı çünkü öyle bir etiket yok. Sadece kullanım şekli için söylemek için açtım bunu. Küçüktür işareti, ardından o etiketin adı, büyüktür işareti. Bu arası artık ne yapacaksak o etiketle alakalı olarak kapanışı da bu şekildedir. Bazı etiketler olacak arkadaşlar, kapanışı olmayacak. Mesela meta'nın bir kapanışı yoktur. Meta'nın yazılışı bu şekildedir. Yani hepsi böyle olacak diye bir şey yok. Ama bunlar meta gibi olanlar birkaç istisna diyebileceğimiz, yani birkaç değil, yani birden fazla var tabii ki ama genelde büyük oranda etiketler açılması ve kapanması bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Eğer kafanıza takılan herhangi bir soru varsa arkadaşlar yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.